Asist Analiz ekranlarından herkese merhaba. Beşiktaş Gündemi programıyla yeniden karşınızdayız. Stüdyo konuğum Beşiktaş yorumcusu Kartal Yiğit, kendisiyle siyah beyazlardaki son gelişmeleri konuşacağız. Hoş geldin.
Hoş bulduk Neslihan.
Nasılsın?
Sağ ol, sen nasılsın? Ha, bu arada doğum gününmüş.
İyiyim ben de, teşekkür ederim. Evet.
Nice yaşlara diliyorum.
Çok teşekkür ederim.
Allah sağlık versin.
İnşallah hep birlikte, çok teşekkür ederim.
İnşallah.
Şimdi uzun zamandır aslında biz Beşiktaş gündemi programı yapamıyorduk ama neyse ki artık ligin de başlamasıyla Beşiktaş gündemi programlarımıza devam edeceğiz. Beşiktaş'ı konuşacağız tabii ki seninle. Özellikle siyah beyazlı taraftarlar için. Şimdi Beşiktaş aslında lige Trabzonspor galibiyetiyle başladı. İyi de bir giriş yaptı diyebiliriz ama ikinci hafta Antalyaspor beraberliği ve onun sonrasında Beşiktaş'taki eksiklikler daha da gün yüzüne çıktı. Transferler bekleniyor. Transferleri ayrıca konuşacağız. Ama onun öncesinde birazcık Beşiktaş'ı bu sezonun başına bakarak genel değerlendirmeni isteyeceğim. Daha sonra maçın ardından yapılan açıklamalar, Emre Kocadağ'ın açıklamaları şöyle genel toparlayıp bir bizlere açıklarsan süper olur.
Şimdi Neslihan, yani bakıldığı zaman ikinci haftayı atlattık. Aslında bütün takımlarda bir sıkıntı var. Yani ne o sıkıntı? Hem motivasyon anlamında hem transfer anlamında pandemiden dolayı yeterli ve istenilen düzeyde hazırlanamama ve ligin bitiminden yeni sezonun başlangıcına kadar olan kısa zaman, bunların olumsuzlukları aslında bütün takımlara yansımış durumda. Yalnız Beşiktaş'a değil. Hepsinde sorun var. İşte bakıyoruz transferin şampiyonu ilan edilen, hatta bırakın transferi bu kadroyla işte yeni sezonun şampiyonu hemen hemen ilan edilen bir Fenerbahçe kendi sahasında Hatayspor'u yenemiyor. Lige yeni çıkmış bir takımı. Ben hep söylerim yani yeni sezonlar hep sıkıntılıdır. Başlangıçlar sancılıdır. Bu sene de öyle oldu her takım için. Galatasaray biraz daha hazır gözüküyor. Ama Beşiktaş henüz tam randımanını yakalayamadı. Artı transferlerin tabii olmaması büyük problemler teşkil ediyor. Şimdi bir Trabzonspor maçı oynadı. O Trabzonspor maçından sonra çoğu yorumcu eleştirilerini de dile getirdi ama yerlere göğe sığdıramayanlar da vardı. Yani ben o zaman dedim ki çok fazla abartmayalım bu galibiyeti. Çünkü hakikaten Trabzonspor, yani o geçtiğimiz seneki iştahlı, şampiyonluğu isteyen bir Trabzonspor ruhunu kaybetmiş. Tam anlamıyla farklı bir Trabzonspor vardı. Onlar da sanki böyle motivasyonunu kaybetmiş gözüktüler. Yani birçok oyuncunun, önemli oyuncuların eksikliği. Beşiktaş çok rahat kazandı o maçta.
Tabii şöyle, Trabzonspor'da çok önemli oyuncuların eksikliği vardı dediğin gibi. Yani Sosa, Novak, Sörloth gibi isimler ki Trabzonspor'un kemiğini oluşturan oyuncular bunlar.
Tabii. En önemli oyuncular. Tabii.
Onun haricinde bir de teknik direktör değişikliği vardı.
Teknik direktör. Yani şimdi Hüseyin Hoca gitmişti. Gerçi Newton Takımını tanıyor. Ama ne derece tanıyor? Şimdi ben ilk başta biraz Newton'u eleştirelsel bir yazı da yazdım ama çok da kızamıyorum. Adamın elinde çok fazla imkan da yok. O yüzden bu böyle bir maçla başladı Beşiktaş maçıyla. Beşiktaş daha böyle arzuluydu. Daha sanki ne yaptığını bilen bir hüviyetteydi. O yüzden maçı rahat kazandı. Ama sonrasında dedim ki bu Antalyaspor maçı göreceksiniz Trabzonspor maçından çok daha zor geçecek ve nitekim geçti. Yani herkes Beşiktaş'ın kazanacağını düşünüyordu. Ben de öyle yani Beşiktaş zorlansa da kazanır diyordum ama bakıldığı zaman öyle olmadı. Her ne kadar ilk yarı iyi oynayan, işte rakibini sahasından çıkartmayan bir Beşiktaş izledik. Güzel şeyler vardı ama pozisyona girmekte, üretkenliğin olmadığı, şut bile çekemeyen bir Beşiktaş vardı. İkinci yarısı ise özellikle 60'tan 65'ten sonra iş tamamen Antalyaspor lehine döndü. Bir de değişiklikler yanlıştı bana göre. Hasic'le Doğukan gibi agresif mücadele eden, koşan iki oyuncunun çıkışı Antalyaspor'un ekmeğine yağ sürdü. Orada da Tamer Hoca değişiklikler yaptı. Podolski, Orgill onları alarak hücumu güçlendirdi. Ve nitekim Antalyaspor golünü buldu. Belki biraz daha zaman olsaydı belki Antalyaspor galip de gelebilirdi. Yani çok enteresan bir maçtı. Ama tabii hakem hataları maçın önüne yine geçti. Yine geçti. Maalesef ikinci haftadayız. Ve çok erken başladı hakemlere ver yansın. Beşiktaş ediyor, diğer takımlar, Trabzonspor, yani herkes yine başladı hakemlere. Ya ben hep söylüyorum, hakem mazeret olmamalı. İyi takım, hele hele büyük takım hakemi de yenecek. Yani oynadığın oyunla, girdiğin pozisyonla, attığın gollerle işi bitireceksin. Yani bir sürü şimdi tartışılan pozisyon var. Yani Halil Umut Meler bana göre iki takım içinde çok saçma sapan kararlar verdi. Beşiktaş'ın mesela yediği golde evet taç, bana göre taçı Beşiktaş kullanması gerekliydi. Antalyaspor'a verdi. Ama ben orada kızamam. Niye kızamam? Yani taçtan bir takım gol yemeyecek. Taç oluştu. Ondan uzun süre bir top oyunda kaldıktan sonra Beşiktaş golü yedi. Yani tamam taç yanlıştı. Ama yani sen konsantre olup o golü yemeyeceksin arkadaş. Yani
Ya şöyle oluyor bu sefer, hakemin <clears throat> hatasının arkasına sığınmak gibi bir durum oluyor.
sığınmış gibi oluyorsun.
Bu da birazcık açıkçası bence taraftarda da antipati uyandırıyor.
Tabii yani şimdi taç. Ya Beşiktaş takımı taçtan gol yemeyecek. Tacı yanlış verebilir hakem. Yani bir bakın penaltı pozisyonları tartışabiliriz ama bir tacı tartışmamalıyız.
Evet.
Gol oldu tamam, sonucunda gol oldu ama gol olana kadar bir pozisyon gelişti. Sen önüne niye aklın taçta kaldı? Şimdi tartışılan pozisyonlar var. Penaltı pozisyonu var.
Atiba'nın işte rakibin Orgi'nin eline çarptı mı çarpmadı mı? Yani bunlar olabilir. Yani çok gri bir pozisyonda onda. Tartışabiliriz o pozisyonu. Penaltı gibi gözükmedi sanki. Yani adamın omuz tarafına geldi top bana göre. Yani bunların da önüne geçemeyiz. Bahane üretmeyeceksin. Yani Beşiktaş takımı çıkacak, yenecek. Ben her zaman söylüyorum. Ama gidip de öyle oldu, böyle oldu. Ona bakarsan Antalyaspor'un da tepki gösterdiği pozisyonlar var. Boyd mesela çok agresifti. Kırmızı kart görebilirdi çok önceden. Kart görebilirdi. Antalyaspor'un Podolski ile bir ceza sahasına girerken pozisyonu var. Orada da kart olabilir. Yani hakem bence iki taraf için de çok saçma sapan ve aleyhte kararlar verdi. Yani ben bu Antalyaspor beraberliğini hakeme bağlamam arkadaş. Yani çıkacaksın, yeneceksin. Beşiktaş transferde olan eksikliklerini gösterdi ama transfer yok diye de sen mazeret aramayıp ona göre rakibini iyi analiz edeceksin, iyi çalışacaksın. Sahadaki oyuncular en iyisini verecek. Ama bu maalesef yoktu. Maçtan sonra baktım Sayın Emre Kocadağ'ın açıklamaları. Yani şaşırdım daha doğrusu. Hakemlere sallıyor, Beşiktaşlı yorumculara sallıyor. Beşiktaşlı yorumcular neymiş, Beşiktaş'ın menfaatlerini korumuş. Yani bunu daha önce Galatasaray Başkanı Mustafa Başkan da, Mustafa Cengiz de yaptı aynısı. Ben buradan tepki gösterdim. Yani gazetecinin görevi bir kulübü savunmak, bir kulübün hadi diyelim biraz daha ileri gideyim. Öbür yandan baktığım zaman tetikçisi de olamaz. Yani eğer kendini gazeteci sorumluluğu alan bir kişi, o aidiyeti hisseden bir kişi hiçbir takımı savunamaz. Sen doğru olanı göreceksin, objektif olarak yorum yapacaksın.
Şimdi sadece Beşiktaş'la ilgilenen yorumcular veya muhabirler, şimdi Beşiktaş'ın içerisinden gelen haberleri kamuoyuna sunmakla görevliler. İyisiyle kötüsüyle, doğrusuyla yanlışıyla, yani tamamen objektif olmak, yani gazetecilik çünkü objektif olmayı gerektiren bir şey. Onun haricinde zaten çıkarsın, bir amigo olursun ya da öyle bir taraftar olursun, kulübün sözcüsü olursun.
Ya da kulübün sözcüsü olursun. Yani biz şimdi kulüpte çalışsak, şimdi herkes bakıyorum yani niye savunmuyorsunuz? Hatta ben o maçtan sonra yorumlarına katıldım. Yani penaltıyı ben de penaltı olarak görmedim dedim. Yani millet böyle nasıl olur bilmem ne bir tepkiler falan. Yani hayır, doğruyu söylemek suç mu? Maalesef ki suç oldu. Hele böyle futbol arenasında. Yani pozisyonları da kendi düşüncen artı. Yani Beşiktaş her zaman derler Beşiktaş doğruyu savunur, şerefiyle oynar. Evet doğru. Taraftar da ayrıdır Beşiktaş taraftarı. Doğru olanın yanındadır. Rakibin pozisyonunda bile penaltı vermese hakemi eleştirmiştir ama sen kendi düşüncelerini söyleyen insanlara veya doğruları görmek isteyen, doğruları söyleyen insanlara maalesef ki linç kampanyası başlatılıyor. Yani gazetecinin görevi, benim görevim Beşiktaş'ı savunmak değil.
Tamam Beşiktaşlıyım ama yani ben şu an bu işi yapıyorsam doğru neyse onu savunmak zorundayım. Onu görmek zorundayım, onu bildirmek zorundayım. Ben
Ya da gördüğün bir eksiği de söylemek, paylaşmak zorundasın.
söylemek zorundayım. İyi olanı da söylemek zorundayım. Şimdi ben sadece şimdi öyle bir hal aldı ki olay.
Evet, aynen öyle.
Beşiktaş mesela harika oynadığı zaman çok metiyeler düzdük. Hocasına düzdük. Takımına metiyeler düzdük. Ne dedik? Beşiktaş işte bu şampiyonluğa gidiyor, şampiyonluğa koşuyor. Onda bile işte Beşiktaş yalakasısın. Yani kimseye derdini anlatamıyor, yaranamıyorsun yani.
Yaranamıyorsun o, evet, o artık başka bir olay.
Burada doğruyu söylüyorsun, Beşiktaşlar niye savunmuyor? Yani ben buradan Emre Bey'e de söyleyeceğim. Yani bu çok talihsiz bir açıklama. Bizim görevimiz o değil arkadaşlar. Yani ama maalesef ki bizim içimizde de bazı arkadaşlar kulüp amigolarına soyunmuş durumdalar. Kulüp sözcülüğüne soyunmuş durumdalar. Öyle davranırsan bir yönetici de çıkar der ki işte bunu savunun. Ya kimse savunmak zorunda değil. Ben Beşiktaş'tan para almıyorum. Beşiktaş kulübünün çalışanı olsam savunayım. Yani ben kendi adıma konuşuyorum. Ben hiçbir zaman yıllardır bu işin içindeyim. Gidip de bir takımı körü körüne savunmadım. Övgü dolu sözler sarf etmişimdir. Ama kalkıp da tek tarafta hiçbir zaman bakmamışımdır. Ben şimdi Türkiye'nin her yerinde, her stada rahatlıkla gidiyorum. Ama ben sadece Beşiktaş'ın sözcülüğü görevine soyunsam ne olacak? Fener stadına gidemem, Galatasaray stadına gidemem. Yıllarca gittik, hiçbir tepki de görmedik. Yani doğrusu bu, olan budur zaten. Yani spor yazarı olarak kendimizi tanıtıyorsak, öyle bir ünvanımız varsa herkese eşit olmak zorundayız.
Ki zaten Beşiktaşlı olduğunda herkes bilir yani.
Evet, yani adımız Kartal.
<laughs> Hani Kartal yani, evet, aynen.
Adamlar şimdi diyor ki sen nasıl senin adın.
<laughs>
Ya kardeşim bunları geçecekler ya. Yani böyle şey olmaz, saçmalık. Yani doğruyu söyleyeceksin. Yani doğru insansan, dürüst insansan doğruları söyleyeceksin. Yani bak yanılıyor olabiliriz. Penaltıdır. Ben öyle görmüşümdür.
Tabii ki olabilir.
Ben öyle görmüşümdür. Yanlış da olabilir.
Farklı yorumlar da olabilir, fikir ayrılıkları da olabilir.
Evet.
Çok normal şeyler bunlar ama
Evet. Mesela geçen hafta nasıl dedik Atiba'nın Trabzon maçı penaltıysa bazıları da olmayabilir dedi. Evet olmayabilir. Gri pozisyon da olabilir. Ona doğru dediysek buna da yanlış diyoruz yani. Kimse kusura bakmasın.
evet. Peki şimdi transferleri konuşacağız. Beşiktaş'ın eksiklerini çok gördük ama onun öncesinde şunu sormak istiyorum Kartal Yiğit. Sergen Yalçın şu anda sence elindeki kadroyla oynatabildiği en iyi futbolu oynatıyor mu? Yoksa bu kadroyla daha iyi işler başarabilir mi Beşiktaş şu an daha transferleri katmadan işin içine?
Şimdi ben Sergen Hoca'ya güvendiğim için daha iyisini bekliyorum. Yani özellikle Sergen Yalçın'ın futbol zekasına hayran olduğum için daha iyisini bekliyorum. Şimdi geçen yayınımızda da söyledim pazartesi günü. Bu kadroya rağmen daha fazla iyi işler yapabilir. Ondan da tenkitler aldım. Onu da söyleyeyim. Yani ben Sergen Hoca'ya güvendiğim için söylüyorum bunu. Yoksa başka biri olsa derim ne yapsın adam bu kadroyla işte elinden geleni bu. Ama bir şeyler çıkarabilecek kapasitede bir teknik adam. O yüzden ben ondan daha fazlasını bekliyorum. Ve yapabileceğini de inanıyorum. Tabii ki şu anki bulunduğu konum kolay, rahat bir konum değil. Tabii ki eksiklikler var. Şimdi haklı hoca, en önemli eksiklik görünen santrafor. Yani bu takım basbar bağırıyor santraforum yok diye. Ama yanlışlar da yapılıyor. Burada bilmiyorum artık kim karar veriyor. Hem teknik ekip hem yönetim. Yani gidiyorsun Souza alıyorsun. Beşiktaş'ın şu an orta sahaya ihtiyacı yok. Bunu söylemek zorundayız. Beşiktaş'ın alması gereken tek, yani yapması, transfer yapması gereken tek bölge ilerisi. Bunu sadece Larin'e bırakamazsın, Umut'a bırakamazsın, Güven'e bırakamazsın. Yani kaliteli, tecrübeli bir santrafor çok öncesinde alınmalıydı. Maalesef alamadılar.
Burak Yılmaz'ın hemen ayrılığının ardından belki de evet ilk yapılması gereken şey.
Yani hemen bak, hemen alması lazım. Demek ki Beşiktaş'ın planı, programı yok. Bana o gösteriyor. İzlememişler. Yani scout ekibi de yok herhalde. Hocanın istediği oyuncular ya da hoca da mı hazırlıksız yakalandı diye ben kafamda soru işaretleri var. Çünkü şimdi Gökhan Töre'yi aldın. Gökhan Töre 4,5 milyon euro garanti para. Bir şey daha öğrendim haber anlamında. Artı 125 bin TL'de maç başı alacakmış Gökhan Töre. 40 maç oynarsa düşün alacağı paraya bak.
Maç başı. Evet.
Yani Gökhan Töre'nin parası 4,5 milyonun kat kat üstüne geliyor. Yani Gökhan Töre'ye bu parayı veriyorsan bu da bir limit aşımı. Yani niye santrafor almıyorsun arkadaş?
Ki Sergen Yalçın bu Balotelli mevzusu konuşulduktan sonra, yani Balotelli'yi ben istemedim dedikten sonra dedi ki Beşiktaş taraftarı için biz Beşiktaş'a çok önemli, gerçekten iyi işler yapacak bir santrfor alacağız. Şimdi bunun üzerine Kalinic ismi zaten çok konuşuldu ama Kalinic'le bir anlaşma sağlanamıyor bildiğimiz kadarıyla.
Evet.
Bu sefer rota Beşiktaş'ın eski oyuncusu Aboubakar'a döndü.
Aboubakar'a.
Aboubakar'la el sıkıştı haberleri var. Senden ayrıntıları alacağım. Yalnız şöyle bir şart koşulmuş Aboubakar'a. Sakatlığının nüksetmesi durumunda sözleşmesi feshedilecek.
Şimdi Neslihan, evet, Balotelli, hep bunları söylemiştik. Balotelli'nin Sergen Hoca'nın sıcak bakmadığını, yönetimin Balotelli ile anlaştığını, hatta öyle bir ayrıntı varmış ki demişler ki biz sıkıntılıyız şu dönem, paralarda gecikmeler oluyor. Sorun çıkarır mısın? Yani kalkıp FIFA'ya gider misin diye sormuşlar. Balotelli demiş ki onda bile sorun çıkarmam, ben hazırım gelmeye. Ben oynamak istiyorum, oynayacağım bir yere gelmek istiyorum. Bakın her şey bitmişti.
Ama tabii Sergen Hoca istemedi. Şimdi ben Sergen Yalçın'a da kızamam. Her teknik adamın farklı düşüncesi vardır. Belki sorunlu oyuncu istemiyor. Yani şimdi gelecek buraya Balotelli isim olarak baktığınız zaman hakikaten yıldız oyuncu ama sorunlu bir oyuncu. Yani Sergen Hoca ile devamlı sürtüşecekse niye istesin adam? Onun yerine daha çok iş yapan, evet Kalinic listenin birinci sırasındaydı. Bakın kendisiyle anlaştılar Kalinic'le. Hiçbir sıkıntı yok. Yani %100 eminim anlaştıklarını. Yıllık 2,5 milyon euro garanti ücrete Kalinic evet dedi. Kalinic dedi ki ben halledeceğim bonservisimi ama halledemedi şu ana kadar. Kesin bitti demiyorum. Halledemedi. Olmayacak gibi gözüküyor. Ama zaman da daralıyor. Şimdi Aboubakar'a yöneldiler. Ya Aboubakar geçmişte tartışılmayacak bir isim ama hakikaten büyük sorunlar yaşadı.
Tabii.
Operasyonlar geçirdi. Yani evet Gökhan Töre ile aynı düzey.
Ciddi bir sakatlığı oldu.
Gökhan Töre nasıl bir riskse Aboubakar da bir risk. Yani ben Aboubakar gelir oynayamaz diyemiyorum ama Aboubakar Beşiktaş'a 25 gol atar diyemiyorum yani. O yüzden kafamda böyle bir fırtına var. Yani Aboubakar'dan tam olarak yararlanır mı? Şimdi öyle bir şey ki, şimdi Beşiktaş taraftarının gözünde o geçmişte Aboubakar işte topu alan, kuvvetiyle giden, inanılmaz goller atan bir oyuncu fizik olarak tabii öyle bir oyuncu gözüküyor.
Tabii bir de fizik olarak da çok güçlü bir oyuncu.
Ama ya öyle olmazsa hayal kırıklığı olacak. Bu sefer herkes zor durumda kalacak. Ama şu da bir gerçek. Beşiktaş yönetiminin yapacağı bir atak yok. Kalmadı. Çünkü ellerinde o imkan yok. Para yok.
Evet.
Hem Aboubakar boşta olan bir oyuncu. Aboubakar'a diyecek ki kardeşim işte 1,5 milyon euro garanti para, gerisi maç başı. Sözleşmeye koyacaklar, doğru. Aboubakar bunları kabul ediyor. Çünkü Aboubakar'ın artık gideceği yer yok. Avrupa'da bir yere gidemez.
Tabii.
Burası onun için ya tamam ya devam. Burada inşallah gelir, oynar. Herhangi bir sakatlık geçirmezse belki bundan sonra başka yere de gider. Ama Aboubakar için de burası bir son düz yol. Yani çıkış yolu. O yüzden ben iki taraf için de riskli görüyorum. Ama imkanlara da baktığım zaman yapacakları başka çare yok. Aboubakar yine bir önemli bir isimdir. Şunu da söyleyelim ama Aboubakar gelince hemen o oynama ihtimali yok. Yani belli bir antrenman yüklemesinden geçtikten sonra bakılacak durumuna. İnşallah sakatlığında bir şey olmaz ama riskli bir transfer, onu da söyleyelim.
Peki şimdi bir diğer aslında transfer yapılması gereken bölgede sağ bek Gökhan Gönül'le birlikte boşaldı o bölge. Gökhan Gönül'ün Fenerbahçe'ye gitmesiyle. Sonra bir Nazım Sangare olayı oldu. Onu da Fenerbahçe'ye kaptırdı Beşiktaş. Şimdi sağ bek bölgesi içinde Davide Santon ismi gündemde. Hatta Sergen Yalçın'ın en çok istediği isim olarak biliniyor. Roma'nın tecrübeli oyuncusu. Bu transferle ilgili son gelişmeler nelerdir?
Ya Sergen Hoca Santos çok istiyor Davida'yı. Ama onda da bir problem var. Yani zannedersem Kiralık istiyor Beşiktaş ama onlar kiralık vermiyor. Bonservisiyle vermek istiyor. Beşiktaş'ın da öyle bir lüksü yok. Görüşmeler sürüyor ama biten bir şey yok. Nazım Sangare olayı bence biraz yıprattı Beşiktaş'ı. Yani oraya çok takıldılar.
Evet.
Onlar alacağız gözüyle bakıyordu Beşiktaş yönetimi.
Kesin gözüyle bakıyorlardı.
Baktığı için diğer alternatifleri dondurdular. İşte o en büyük sıkıntı. O yüzden diyorum bir yönetimin 2-3 böyle alternatifi olması lazım. O yok Beşiktaş'ta. Ama şu anki kadroya baktığımız zaman Neslihan, Beşiktaş'ın santrofor, yani ne yapıp yapıp santrofor alması lazım. Ben sağ beki de çok acil görmüyorum. Yani bak Necip geçen maç çok iyi oynadı.
Evet.
Antalya maçında oynuyor. Dorukhan oynuyor orada. Ya oynatabilirsin. Lens'i oynattı Sergen Hoca. Yani tamam oynayamadı ama oynadığı zaman oynar yani ihtiyaç olduğu zaman. Yani orada aciliyet yok bana göre. Sen Necip ya da Dorukhan'la bu işi çözebilirsin. Ama santroforu çözemezsin. Bakın şampiyon olan takımların her zaman dikkat etmişimdir. Kalecisi ve atanı, yani tutanla atan iyi olacak ve öndeki iki stoperi.
Hı hı.
Yani 4 oyuncun senin iyi oldu mu şampiyon oluyorsun. Beşiktaş'ın orta sahası falan çok iyi. Beşiktaş o yönde bir problem yok. Kanatlarda da idare edersin. N'Koudou, işte Lens'i, Gökhan Töre. Lens'e Gökhan Töre'yi değiştirirsin ama Beşiktaş'ın iyi bir santrofor ihtiyacı var. Sağ bekten önce. Belki de sağ bek alınmayacak. Yani tamamen santrofora odaklanılıp bütün para belki oraya kullanacak. Sağ bek transferi olmayabilir.
Ve bu santrfor transferinin de aslında bir an önce yapılması gerekiyor ki aynen.
Yapılması lazım. Bu hafta bitmesi lazım. Bitebilir herhalde.
Hı hı.
Aboubakar da zaten karar kıldılar. Herhalde bu hafta bitebilir ama kontroller de önemli.
O yüzden bitebilir diyorsun.
Sağlık kontrolü.
Peki şimdi bir de ayrılacak oyuncularla ilgili haberler var. Daha doğrusu şöyle söyleyelim. Vida'ya ödenen ücret çok yüksek. Aynı şekilde Ljajic'e de öyle. Bu oyuncuların satılmasını istiyor Beşiktaş yönetimi ancak bu oyuncular ayrılmaya çok da yanaşmıyor. Yani onunla ilgili bir durum var mı? Ya da ne yapacak yönetim, bu oyuncularla devam edilecek mi?
Şimdi Roma söylentileri vardı Vida için de öyle ciddi bir şey gelmedi kulübe. Menajerler vasıtasıyla öyle bir söylenti çıktı. Yani Vida'nın burada aldığı garanti parayı ben hiçbir yerde alacağını düşünmüyorum. Yani değil Roma, Barcelona'da gitse Vida burada 3,5 milyon euro hatta daha fazla para alıyor. Bu parayı nereden alır? Hiçbir yerden alamaz. Burada rahatı yerinde oyuncu. Ev almış, kendi evini almış İstanbul'da. Niye gitsin? Ha, parasını tamam gecikmeli alıyor ama alıyor. Sonuçta FIFA'ya gittim zaten alıyorlar. Yani o yüzden yönetim göndermek istiyor Vida ile Ljajic'i ama alan yok, giden yok.
Evet.
Yani o konuda sıkıntı çekecekler.
3.4 milyon euro Vida, 3.3 milyon euro Ljajic.
Düşün yani iki oyuncunun toplamıyla sen kimleri alırsın yani?
Evet.
3 tane kaliteli oyuncu alırsın o parayla.
Şimdi bu hafta Konyaspor karşılaşması var ama onun öncesinde yarın UEFA Avrupa Ligi 3. ön eleme turunda Portekiz temsilcisi Rio Ave'yi konuk edecek Beşiktaş. Tek maç üzerine oynanacak ve kazanan takım playoff'a yükselecek. Nasıl bir maç bekliyorsun, nasıl bir 11 bekliyorsun onu merak ediyorum. Aldığımız haberlere göre sanırım Sergen Yalçın Ljajic'i bu sefer sol kanatta deneyecek. Onunla ilgili bir bilgin var mı?
Şimdi özellikle kafalar çok Avrupa Ligi'nde değil yani Neslihan. Yani çünkü Sergen Hoca'nın açıklamalarından en son yaptığı toplantıda onu zaten kendisi de söyledi.
Evet.
Yani keşke direkt katılsaydık dedi. Böyle olacağını bilsek hiç katılmazdık dedi. Yani bu zorlu süreçten geçeceğimize. Çünkü eksik kadro, çok maç oynayacaksın. Ardından bir deplasmana gidecek Konya maçına. Yani o yüzden ben kafaların çok yerinde olmadığını düşünüyorum. Yani Beşiktaş yarın elenirse sürpriz olmaz. Ama eleme ihtimali de yüksek. Niye diyeceksiniz? Çünkü çok fazla bilgi sahibi değilim ama böyle biraz araştırdım. Portekiz takımı geçen seneki kadrosunu çoğunluğuyla dağıtmış. Yani o yüzden onlar da eksik ve hazır değil.
Hı hı.
Beşiktaş bu turu geçebilir ama ondan sonrası büyük ihtimalle yani futbol bu ama Milan çıkacak. Yani acaba Milan'ı geçebilir mi bu kadro ve yapıda? Milan tabii ki zor olacaktır. Ama yine de tabii prestij olarak baktığınızda ben olsam bütün varımı yoğumu veririm. Yarın turu geçerim. Milan'la oynarım. Belki Milan'ı elersin. Milan'ı elediğin zaman da önemli bir moral ve iş yapmış olursun. Ha, tabii ki elenecekler diye çıkmayacaklar sahaya ama sanki hem teknik ekip hem oyuncular da yani çok böyle o Şampiyonlar Ligi'ni kaçırdılar ya.
Çok önemsemiyor şu an. O kafada değiller.
Ondan sonra böyle bir hava dağılmış gibi geliyor.
Evet.
O yüzden yani yarın geçse bile bundan sonrası biraz sıkıntılı olacak. Kadro evet bence Sergen Hoca oynatmadığı isimlere şans verecek gibime geliyor.
Aslında sınırlı rotasyon düşünülüyor.
Yani sınırlı rotasyon. Zaten elinde oyuncun yok.
Zaten evet. <laughs>
Yani özellikle işte Adem Ljajic, Oğuzhan problemi yoksa son anda Oğuzhan işte şey olabilir, genç Rıdvan olabilir. İleride Umut Güven ikilisinden biri olabilir. Ya ben böyle çok fazla son iki haftada şans vermedi oyuncularla çıkacağını düşünüyorum yarınki maça.
Peki Konyaspor karşılaşmasına nasıl bir 11'le çıkar?
Konyaspor maçı daha tabii farklı, daha zor olacak.
Evet.
Gündüz maçı. Şimdi yeni hocaları geldi. Her ne kadar Konyaspor tabii geçtiğimiz sezon sıkıntılı bir süreç yaşadı. Hala iyi değiller ama onlar da o korkuyu yaşamamak için bu maçı kazanmak isteyeceklerdir. En kötü ihtimalle bir puan almak isteyeceklerdir.
Konya deplasmanlarında, Konya maçlarında Beşiktaş genelde zorlanıyor. Kolay bir maç değil Konya maçı. Yani öyle yani kesin favori Beşiktaş'tır diyemiyorum açıkçası şu anki görüntüye baktığımda.
Kartal Yiğit, çok teşekkür ederim verdiğin bilgiler için.
Ben teşekkür ederim. Sağ ol Neslihan.
Evet, Beşiktaş gündemi programının bu haftada sonuna geldik. Haftaya yine Kartal Yiğit'le bir diğer Beşiktaş gündemi programında karşınızda olacağız. Görüşmek üzere.